Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir zeytinyağı aldık. Zeytinyağı karışım olup olmadığını test etmek için bir uygulama yapacağım şimdi. Hep beraber bakalım. Evet, uygulama için tuz ruhu, şöyle biraz yağ, zeytinyağı bu. Bir köylü abimizden aldık. Kaşık. Şimdi buna biraz tuz ruhu atalım. Şimdi video çektiğim için kaşığa döküp dökmeyeceğim. Kaşıktan bir veya iki kaşık kadar tuz ruhu dökeceğiz. Bir kaşık kadar oldu. Şimdi döktük tuz ruhu zeytinyağının içine, karıştırmaya başlıyoruz. Tabii ne olması lazım? Eğer bu yağ yine böyle sarı durursa, yani rengi çok bariz bozulmazsa hakiki yağdır. Ama eğer ki rengi böyle kırmızımsı bir renk alırsa o yağ yani kaliteli yağdan ziyade yağ değil. Yani mutlaka bir karışımı vardır. Ya pamuk yağı vardır içinde, mutlaka bir şey vardır. Devam edelim. Evet, şimdilik herhangi bir sıkıntı yok. Biraz daha ilave edeyim. Biraz daha ilave edeyim. Eğer ki bu yağ, biraz daha ilave ettim. Eğer ki bu yağ hakiki değilse mutlaka bir renk değişimi olacaktır. Yani hafif böyle kırmızımsı bir renk meydana gelecek. Eğer bir karışım varsa, yoksa da zaten bunu istediğiniz kadar karıştırın. Bu sarımsı rengi kesinlikle bozulmayacak. Biraz daha karıştıralım.
Karıştıralım. Evet. Öyle eksik etmesin. Dedi hatta hoş da yok bir.
Zeytin reklamı. Ko çi kenî?
Biraz daha karıştıralım. Büyük ihtimal bu yağ kaliteli yağ. Evet. Kaliteli olmasa zaten şimdiye kadar rengi böyle kırmızımsı olmuştu. Gördüğünüz kadar iki kaşık attım. Hala güzel. Evet, gördüğünüz gibi yağ sapsarı ve renginde herhangi bir bozulma yok. Demek ki bu hakiki zeytinyağıdır. Yani hakiki derken herhangi bir karışımı yoktur. Ama tabii yağın asit oranı falan bunlar bununla ölçülemez. Sadece yağın saf, karışımsız olup olmadığını anlamak için böyle bir uygulama yapıyoruz. Onun için bu yağ katkısız ve saf yağ. Evet. Aldığımız ABD yağının kaliteli olduğunu gösterir. Teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Saygılar.